Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Tanıyabilir miyiz?
İsmim Abdülkadir Özkan, emekli imamım.
Nereden emekli oldunuz hocam?
Samsun Bafra'dan.
Kaç yıl görev yaptık?
otuz yıl.
Kaç doğumluyuz? Kaç yaşındayız? Ne zaman emekli oldunuz?
bin dokuz yüz elli sekiz iki bin on yedi Şubat'ında emekli oldum. Ee, bilfiil yirmi yedi sene tek bir yerde görev yaptım.
Aynı yerde görev yaptınız.
Evet.
Oradan emekli oldunuz. Bafra'nın neresinden?
Bafra'nın Elifli Köyü.
Elifli Köyü.
Evet.
Şimdi bir vesileyle Mehmet Vahittin abi dedi ki, hocam dedi, eskimiş, yıpranmış Kur'an-ı Kerimler var mı dedi.
Evet.
Ne yapacaksın dedim. Hocam dedi, Ünyeli bir tane zanaatkarımız var dedi. Emekli İmam Hatip. Ona dedi ciltlettireceğim dedi. Bütün eski Kur'anları dedi. Bu vesileyle Ünye'de ne hünerler varmış onu öğrenmiş oldum.
Evet, teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri bu cilt işini yapıyorum.
Hocam ciltleme harici ne kabiliyetleriniz var başka?
E, mekanik olarak e, birçok şeylerle uğraşıyorum. Marangozluk gibi, demircilik gibi, ondan sonra elektrikli alet tamiri gibi. Gözle görülebilen birçok şeylerle uğraştım.
İnşallah geniş bir zamanda sizlerden daha farklı videolu Kur'an ve kitap ciltleme, aynı zamanda hattatlığınız da varmış, onu da öğrendim.
İnşallah. İnşallah. İnşallah, evet.
Bunlar hakkında güzel bir videolu görüntü ya siz bana ya da ben size geldiğim zaman çekmek isterim.
İnşallah. İnşallah bekleriz siz nasip olursa.
Almak isterim. Mehmet abi tanıştırdığın için teşekkür ediyorum hocamı.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah hayırlı ömürler versin inşallah.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşürüz hocam.
Şu anda malzemelerim burada, dağınık bir Kur'an-ı Kerim önümüzde. Efendim, gönye ile kağıt kesiyorum. Falçatam var. Kalemimiz, efendim küçük keserle kitapların diplerini düzeltmek için mengenede kullanıyoruz. Bu da işte kullandığım mengenenin bir tanesi. Bunun gibi birkaç tane daha var. Efendim işte tutkalımız, fırçamız, bu şekilde bu masada çalışıyorum. <clears throat>